Sorabilir miyim? Hocam bir bilgiye sahip olabiliyoruz ama onu yapamıyoruz. Bunun böyle çok başka sebebi nedir? Yani bir şey biliyoruz ama hani onun hayırlı bir şey olduğunu biliyoruz ama yapamıyoruz, amel edemiyoruz o bildiğimiz şeyi. Bunun böyle en büyük sebebi ne olabiliyor acaba insan? Yani hayırlı bir iş var, bunu yapsam güzel olur ama boş bir şey tercih ediyorum. O esnada onu yapmıyorum yani.
Kim sevmiyorsa seni engel olur sana. Kim seviyorsa seni yardımcı olur sana. Kim sevmez bizi? Baş düşmanımız şeytan. Onun için işi budur. Hem de askerleri var, ins ve cin. Senin üzerine bırakmış. Sen istersen istiyorsun bir güzel iş yapacaksın. He? Önce cin adamlarını gönderir. Vesvese ederler sana. Ya oraya geçsen böyle olur, buraya geçsen böyle. Gel oraya gidelim, gel buraya gidelim. Ondan sonra işlemesen insi gönderir sana. İns kimdir? Şeytan adamıdır. Senin gibi kardeşin, arkadaşın gönderir sana, fiziksel dokunur sana. O dokunamaz fiziksel. Manevi. Bu sefer fiziksel. Yahu gel elinden tutar zordan seni filan yere götürür. Anlatabildim mi? Onun için çok insan güzel iş yapmak istiyor ama hep temennide kalıyor. Onun için Hasan Basri Allah rahmet eylesin. En büyük tabi imandır. Diyor iman temenniyle değil. Ben temenni beleyle değil. İman kalpe yerleşir, azalarda onun izi çıkar. Yani iman nedir? Allah'ın emirlerine iman etmektir. Önce Allah'a, sonra yap yapmayı yerine getirmektir. Ben bunlara inanıyorum. Bak burada dersini de yapayım. Ama bunları dediğimin hiçbirisini yapmasam ne yazar benim platimde? Cehennem yazar. Ama sen çoğunu bilmiyorsun. Bir çiğ şeyini duydun, yaptın. Senin için terazide hasenat yazar. Ondan dolayı biz ne yapacağız? Doğru bildiklerimizi himmetle yapacağız. Şeytan dinlemeyeceğiz. Evet. Yani en büyük mesele şeytanın vesvesesidir. Onun için Allah Teala diyor ey iman edenler şeytanın adımlarını la tettebi'u hutuvatiş şeytan. Şeytanın adımları var. Sinsice gelir. Yavaş yavaş. Birden sen elinden tutup cellen benim demez. Dersin sen şeytansın. Yavaş yavaş gelir. Sındıra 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 sındıra. Onun için ne demişler? Bir kadından Resulullah diyor bir erkek bir araya gelse üçüncüsü şeytandır. 1 artı 1 2. Bu yanlış kabul etmez. İnsan tarihinde. İslam'dan önce de öyledir. İslam insaniyet tarihinde. Ama şeytan gelir sen ya doğru diyor. Doğru diyorsun. Böyledir. Ama sen bu olar için sen inanıyorsun.
Bir kadın senden soru sordu dini, onu öğret. Telefonda öğret. Ondan sonra geldim hocam ben anlamadım yüz yüze, yüz yüze. Hocam bana Kur'an okut, olmuyor. Kur'an okutursun. Ondan sonra seni oyuna çeker. Ne kadar hoca var kötü günahlara düşmüş kadınlarla, sibyanlarla şeytan oyunuyla. Bak kendimizi deve kuşu gibi yapmayalım. Var. Neden var? İşte o adımlardır. Adımlardan bizi günaha sokar. Allah şeytan adımlarından hutuvatı ve hatarati. Hatarat nedir? Kötü düşüncelerden, kötü fikir üretir sana. Bunu böyle yap, bunu böyle yap, bunu böyle yap. Bir de hafiflettir. Ya dersin ben geçsem böyle yapsam, bunun etkisi, tepkisi, getirisi, götürüsü böyle olur. He? Götürülerini senin için böyle güzel şey eder, getirilerini sana hafifler, küçümser. O zaman hafif alırsın. Bunu da alimler diyorlar, ne zaman anlarsın? Bir tane intihar ediyor. Gelir hayatla memati kişi dengeleşir. 50-50 olur diyelim. 50 belli. Ondan sonra ne diyer? Öyle psikolojisini bozar ki ondan sonra diğer ya at kendini. At. İnsanlar bak seni bekliyor. Ondan sonra senden sonra konuşurlar. Öyle konuşur. O adam o zaman şeytana uyar atar. Ama yoldayken saniyeler sürer tabi anlar. Ah diğer ben oyuna geldim. Ne? Ben öldükten sonra ne deseler kıymeti var. Ki bazıları aynen bunu anlattı. Attılar, kurtardılar mesela. Anlatabilirler bunu. Böyledir. Şeytan gelir sen küçültür meseleleri. Evet.